Bugün sizlere iki bin yirmi üç yılında dikkat çekmesi muhtemel bir kripto paradan bahsedeyim diye düşünüyorum. Yani bugün sizlere kripto para dünyasının köklü altcoin'lerinden biri olan Litecoin'i anlatacağım. iki bin yirmi üç yılı Litecoin için çok önemli bir yıl. Çünkü Ağustos ayında gerçekleşecek olan Halving'le birlikte ödül yarılanacak. Halving döngülerinin kripto paralar üzerindeki olumlu katkıları olduğunu bilinen bir gerçektir zaten. Örnek olarak benim de sıkça bahsettiğim Bitcoin, halving dönemlerinde ciddi yükselişler sergiliyor. Ama en önemli husus bu dönemin neresinde yükselip neresinde düşüş yaşadığı. O sebeple Litecoin'in önceki halving dönemlerine bakarak bu sonuçları çıkarmaya çalışalım. Her dört yılda bir sekiz yüz kırk bin blokta çıkarılan her bir blok için kazanılan ödül yarılanıyor. Yani yüzde elli azalıyor. Bu da blok bazına çıkarılan ve piyasaya sunulan Litecoin'in azalacağı anlamına geliyor. Yani ürün ne olursa olsun talep sabitken miktar azalırsa o ürünün fiyatı hep artmıştır. Tabi altını çizelim. Talep sabitken. İlk Litecoin halving'i yirmi beş Ağustos iki bin on beş yılında oldu. Blok başına elli coin'den yirmi beş coin'e düştü. İkincisi beş Ağustos iki bin on dokuz yılında oldu. yirmi beş coin'den on iki buçuk coin'e düştü. Ve Ağustos ayında olacak olan üçüncü halving aşamasında on iki buçuk coin'den altı nokta yirmi beş coin'e düşecek. Bundan sonraki halving de büyük ihtimalle Temmuz iki bin yirmi yedide olacak. Litecoin bu halving aşamalarında hep bir yükseliş süreci yaşamış. Örneğin birinci ve ikinci halving döneminden önce yüzde sekiz yüz yirmi ve yüzde beş yüz elli oranında yükselmiş. Ama halving sonrasında da sert bir düşüş yaşamış. Birinci halving sonrasında neredeyse yüzde yetmiş üç ve ikinci halving sonrasında da neredeyse yüzde seksen üç oranında düşüş yaşamış. Veriler ışığında Litecoin'in halving öncesinde yükselmesi gerekiyor. Halving dönemlerinin en zirve noktası birinci halving döneminde halving'den otuz bir gün önce, ikinci halving döneminde altmış bir gün önce gerçekleşmiş. Yani yükselişin zirvesi bunlarmış. Bu mantıkla bakarsak zirve noktasını Ağustos ayından doksan bir gün önce görmesi gerekiyor. O da Mayıs iki bin yirmi üç yılına denk geliyor. Tabi bunların veriler ışığında bir öngörü olduğunu sakın unutmayın. Yani bir yatırım tavsiyesi asla değil. Umarım keyifli bir Litecoin videosu olmuştur. Eğer beğendiyseniz like atıp, abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarsanız harika olur. Şimdilik hoşça kalın.